Tavşan ile Kirpi Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Büyük korulukta ikiz erkek çocuklarıyla birlikte yaşlı bir kirpi yaşarmış. Bir gün genç kirpilerden biri lahana yemek için evden ayrılmış. Tüm kirpiler gibi yata kalka yürüyerek bir lahananın yanına vardığında karşısına bir tavşan dikilmiş. "Nihayet gelebildin," demiş tavşan. "Yarım saattir seni seyrediyorum. Umarım yemek yiyişin daha hızlıdır. Yoksa bu lahanayı bitirmem bir yılını alır." Kirpi tavşanın kendisiyle dalga geçmesine kızıp gücenmek yerine ona bir oyun oynamaya karar vermiş. Yürümesi yavaş, düşünmesi hızlı olan kirpi hemen o anda bir plan yapmış. "İstesem senden daha hızlı koşabilirim," demiş tavşana. "Ha ha ha" diye kahkaha atan tavşan, "Sen benimle yarışamazsın," demiş ve devam etmiş. "Benim dedem zamanının en hızlı tavşanıydı. Hatta ödül alarak bir altın lira kazanmıştı. Beni o yetiştirdi. Dedemin lirasına bahse girerim ki yarışı hiç yorulmadan ben kazanırım." Kirpi tavşanın övünmelerine fazla kulak asmadan önerisini kabul etmiş ve "Yarın sabah tarlada buluşalım. Kimin kazanacağı yarışmada belli olacak," demiş. Tavşan gülerek uzaklaşmış. Kirpinin çok parlak bir fikri varmış. Eve döndüğünde planını ikiz kardeşine anlatmış. İkisi ertesi gün erkenden tarlanın yolunu tutmuşlar. Az sonra tavşan da gelmiş. Gülerek, "Pantolonumu çıkardım ki daha hızlı koşabileyim," demiş. "Koşu vaziyeti al, hazır, koş!" Tavşan bir çırpıda tarlanın öbür ucuna varmış. Kirpinin orada onu beklediğini görmüş. "Neden bu kadar geç kaldın?" demiş kirpi. Nefes nefese kalan tavşan, "Bir daha deneyelim," diye fısıldamış. "Peki," demiş kirpi. Hayatında hiç böyle hızlı koşmayan tavşan tarlanın sonuna geldiğinde kirpiyi yine orada bulmaz mı? Tavşan kirpiyi yenmek için tarlayı bir uçtan bir uca koşmuş durmuş. Fakat her seferinde de yarışı kazandığını söyleyen kirpiyi karşısında bulmuş. "Dedemin zamanının en hızlı kirpisi olduğunu belki söylemem gerekirdi tavşan kardeş. Şimdi sökül bakalım söz verdiğin altın lirayı," demiş ikiz kirpilerden biri.
Tavşan kaybedeceğini aklının ucundan bile geçirmediği altın lirayı gidip evden getirmiş. Kirpiye vermiş. "Şükür ki dedem hayatta değil," demiş. "Onun tüm çalıştırmalarına rağmen ben bir kirpiye yenildim." O akşam kirpiler bir parti vermişler. Baba kirpi eski akordiyonunu çıkarmış. İkizler dans etmiş ve eğlence tüm gece boyunca sürmüş. Şansa bakın ki tavşan yarışın nasıl kazanıldığını hiçbir zaman anlayamamış. İşin sırrına bir türlü erememiş.